Bugün sizlerle Clash of Clans oynuyoruz. beşinci bölümündeyim. Gördüğünüz gibi iki tane de Agario videosu attım arkadaşlar. Daha bu Agario videoların devamı gelir. Agario'da otuz bir levelim. Neden birinci olamıyorsun derseniz arkadaşlar, aynı anda video çekerken aynı anda da e, iki kişi bağlanıyoruz. Bir abim bağlanıyor, bir ben bağlanıyorum. Bazenleri aynı anda olduğu için bir de üstüne video eklendiği zaman kasıyor. Oyun kasınca ben de oynayamıyorum doğru düzgün arkadaşlar. Ee, ondan dolayı yapamıyorum birinciliği. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben bir savaş yaptım. Ee, ve savunma var arkadaşlar. O savunmaya bir bakalım isterseniz. Bana bunlarla dalmış. Devlerle şifacıyla yenebileceğini zannetmiş. Ama devlerin neredeyse hepsi uçmuş. Bakın burada üç tane daha uçacak okçu kulesinin oraya bak. Uçtu ve orada bir tane kaldı. O da öldü. Hava savunması şifacıyı öldürünce artık yapacak bir şey kalmayınca geri çekildi. Böyle diyor. Bir şey yapmayacak. Bunu biliyorum. Bir de arkadaşlar bakın. yüz altmış beş bin ve yüz yirmi dört bin. Bence kolaydı. Hava savunması çünkü tamirde. Azıcık bekledim ben bunda. Kaldırdım. Bakın burada arkadaşlar balona şifa büyüsü attım. Bu arada son anda şifacıyı gördüm. Orada şi-, canı çok az. Hemen şifayı, şifacıya şifa attım. Nasıl bir cümle oldu? Ve buradaki okçu kulesini büyücü ve okçuyla yıktım arkadaşlar. Bu sefer üçlemiş oldum. Büyücü kulesi de yıkıldığından dolayı herifin bir tanecik bile şeyi ayakta kalmadı savunması. kırk saniyede bunların hepsini aldım. Bence güzel. Büyücü bakın arkadaşlar çok manyak vuruyor depoya. Büyücü çok iyi vuruyor ya. üç level. Bir de böyle aldım arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bakın beş level dört tane binici, beş level son level yani arkadaşlar. Ee, şuna, abi abi senin isteğine bir tane beş level büyücü, işte iki tane beş level büyücü, bir tane beş binici, iki tane altı level okçu atılmış. Bir tane de üç level dev gitti.
Bunu böyle bir sürü.
Ama bence iyi bir binici, iki büyücü savunma için atmış sana bildiğimiz. Ben saldırı yapacağım için olmuş yapmış arkadaşlar. Da saldırı yapmayacağım. Ben saldırıları göstermek için yaptım. Bu arada arkadaşlar laboratuvarda her şeyimi fullledim. Bakın yıldırım büyüsünü dörde kadar çıkarttım. bir milyon iksir verdim. O kadar bir şey değildi.
Arkadaşlar akşam geceleyin çektiğimiz için saat biri on yedi geçiyor. Biraz uykulu olduğumuz için aslında bende hiç uyku yok ama olsun. Ee, arkadaşlar yorum atın ya. Yani nasıl bir stil yaptığımıza bir yorum atın. Stil kötü mü yapıyoruz, iyi mi yapıyoruz? Ya da siz önerin arkadaşlar. Çünkü ben bundan nefret etmeye başladım. Hep ganimi yiyorlar. Başka bir şey değil. Gani de koruyamıyorum. Şimdi arkadaşlar ee, klandakileri bir ziyaret edelim. Zaten Miro Başkanı biliyorsunuz. Abi önüne geçmişim. Ben klanda ikinciyim. Batuhan abi birinci, yirmi yaşında kendisi, ben on üç yaşındayım arkadaşlar. altı Ocak'ta benim doğum günümdü. Aradan tam üç gün geçti. Abimin her şeyi açık. Lafzasına kadar. Gördüğünüz gibi ne basmış derseniz dört tane de binici basmıştı, onları bana attı. Hava savunmalarının ikisi altı level, teki yedi level olmak üzere arkadaşlar. Havanların hepsi altı, gizli Tesla'ların yedi var bir tane. Bir tane altı var ve gerisi beş level arkadaşlar. sekiz level, dokuz ve yedi level duvarları var. Büyücü kulelerin hepsi altı arkadaşlar. Kare eksi sondası altı level. Bir dakika, şundan bir bilgiye tıklayalım. Saatte üretim hızı yüz arkadaşlar. Kapasite bin sekiz yüz. İyi. Topları on bir hepsi. Okçuları hepsi on. Arkadaşlar da şunlarmış. Depolar on bir. Tabi benim gözlem X yayları üç level. Bunların ikisi de havaya bakıyor. Hava ve karaydı galiba bu. İkisi de dolu arkadaşlar. İçinde bakın. Şu yayın olduğu yerde morluk var, görüyor musunuz? O dolu anlamına geliyor arkadaşlar. Eğer orası bomboş olursa o X yayı boş demektir. Cehennem Kulesi'nde de üstünden alev çıkıyorsa çoklu, çıkmıyorsa tekli. Eğer yanıyorsa içinde doludur. Eğer yanmıyorsa içi bomboştur arkadaşlar. Şu havan yedi arkadaşlar. O gözüm gözüme çarptı. İşte Klan Kalesi de dört level. Bilgi bir ejder üç level bir tane balon ve dört level deprem büyüsü mü? dört level deprem büyüsü bizde var mı arkadaşlar, son level? Ben bir bakayım. Bende yok. Miro Başkan'da yok. Warrior. Warrior'da da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Maşallah hiçbirinde öfke büyüsü yok yani.
Süleyman'da da yok. Lacivert'te de yok. Bunda hiç yok. Abi levellerine bakarak yapsam ya on on. Ama biz hangisinde var? Bir doksan altı var. Bunda da iki level. O dört leveli nereden bulmuş? Aman tanrım, dört leveli nereden bulmuş? Hediye mi gelmiş? Supercell atmış falan. Neyse arkadaşlar. Herkese iyi geceler, iyi akşamlar. Abone olmayı unutmayın. Bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüm, görüşmek üzere.